Tüm Diablo severlere Duello kanalından merhaba. Bu içeriğimizde Diablo 4 oyununa yeni başlayanlar için 5 adet tavsiyemiz var. Bunlar, oyuna başlarken bilseydim iyi olurdu tarzındaki bilgilerden ibaret ve içerikteki görüntüler genelde başlardan seçildiği için herhangi bir spoiler da içermemektedir. Amacımız büyük ölçüde oyun başında yaşanabilecek olası zaman kaybını azaltmak. Umarım video sonunda bu hedefe ulaşabilirim ve sizlerden beğeni alabilirim diyerek videomuza başlayalım. Oyunun ilk başında karşılaşacağınız ilk önemli seçim şüphesiz hangi karakter ile oynayacağınız. Bununla ilgili halihazırda bir video çekmiştim. Kararsız olanlar sağ üstteki linkten tıklayarak fikir edinebilirler. İkinci önemli seçim ise zorluk derecesi. Oyun zorluğu dünya kademesi olarak adlandırılan bir zorluk ölçeği ile değerlendiriliyor. İlk başta sadece ilk iki zorluk açık olduğu için iki seçeneğimiz var. Maceracı mı yoksa kıdemli mi? Burada oyunun hali hazırdaki açıklaması aslında gayet yerinde. Action role-playing oyunları ile fazla tecrübesi olmayan kişiler kesinlikle birinci dünya kademesi olan maceracıyı seçmeli. Ayrıca hiç zorlanmadan rahat oynayıp ilerlemek istiyorum diyenlere de öneririm bunu. Ancak bazen biraz zorlanmanın daha heyecanlı bir oyun deneyimi oluşturduğunu unutmayalım. Ayrıca düşman zorluğu artmasına paralel olarak %20 daha fazla tecrübe puanı veriyor ve düşmanlar öldüğünde %15 daha fazla altın düşüyor. O nedenle belki de ikinci zorluğu seçerek biraz zorluğa dayanmaya çalışmak mantıksız bir seçim olmasa gerek. Ancak bir yandan endgame yani oyun sonuna ulaşmak isteyenler elbette ilk kademede oynayarak bu işi daha hızlı yapacaklardır. Bu arada işin güzel yanı zorluk ayarları ile istediğiniz zaman oynayabiliyoruz. Yani zorluk seçeneği geri dönüşü olmayan bir seçim değil. Bu işi yapmak için ise şehir merkezindeki Inarius Dünya Kademesi heykellerini ziyaret etmek gerekiyor. Ayrıca oyuna giriş ekranından da değiştirebilirsiniz. Üçüncü dünya kademesi olan kabus zorluğunu yapabilmeniz için ise öncelikle hikayedeki tüm ana görevleri bitirmeniz gerekiyor. Bunu ister bir ister ikinci kademede yapabiliyorsunuz. Ancak buna ek olarak bir de Işık Katedrali Zirve Zindanı'nı bitirmeniz gerekiyor. Bu da Kyovashad şehrinde bulunuyor. Yani bir ekstradan bu önemli zor seviyedeki zindanı tamamlamak gerekiyor. Son kademe olan işkence <laughs> zorluk seviyesinde yani dördüncü kademede ise burada üçüncü dünya kademesindeki bu sefer başka bir zirve zindanını bitirmeniz gerekiyor. Bunun ismi ise Yıkılmış Tapınak. Tahmin edeceğiniz gibi Diablo 4 her role-playing oyununda olduğu gibi ana hikaye artı yan görevler ve diğer aktivitelerden oluşuyor. Acaba baştan ana göreve mi odaklanmak daha doğru yoksa her yan görevi yaparak oyunu sindirerek mi oynamak? Burada benim tavsiyem özellikle oyunun belli bir yerine kadar ana göreve ağırlık verip yan görevleri ikinci plana itmeniz. Bunun iki nedeni var. Birincisi, ana görevler bayağı iyi tecrübe puanı veriyor ve yan görevleri yapmadığınız takdirde düşündüğünüz kadar zayıf kalmıyorsunuz. İkinci olarak da oyunda kullanacağınız binek atını açmanız için ana hikayede ilk 3 bölümü bitirmeniz gerekiyor.
Peki binek atı o kadar önemli mi? Buna cevabımız evet. Öncelikle başlangıç karakteriniz ile atı ilk kez açtığınız takdirde diğer karakterlerinizde de otomatikman açılıyor. Yani birden fazla karakter oynuyorsanız diğer karakterlerinizi ilerletmesi çok daha kolay olacak. Ancak esas önemlisi at sayesinde açık dünyada çok daha hızlı ilerliyorsunuz ve Diablo 4'te araştırmanın acayip önemi var ki bir sonraki tavsiyemiz de bununla ilgili. Diablo 4 gerçekten çok başarılı tasarlanmış ve içerik olarak zengin bir açık dünyaya sahip. Oyun sizi zorunlu tutmasa bile oyunda gezinmek büyük keyif. Ancak Blizzard bunu ayrıca ödüllendirici hale dönüştürmüş. Oyunun her bölgesi için şöhret, Renown adı verilen bir sistem tasarlanmış. Bu sisteme göre o bölgeye ait çeşitli etkinlikleri tamamladığınız takdirde size çeşitli ödüller geliyor. Yapılması gereken etkinlikler ise tipik olarak şöyle. Waypoint yani geçiş noktaları açma, Stronghold kaleleri ele geçirme, yan görevleri tamamlama, yeni bölgeler keşfetme, yan zindanları temizleme ve Lilith'in sunaklarını bulma. Gelen ödüller ise altın, tecrübe ve yetenek puanı gibi basit ödüller ile başlıyor ve ileriki seviyelerde iksir ve metalik kapasitesinin artması ve Paragon yani mükemmelliyet puanı toplamaya kadar gidiyor. Ve bu ödüllerin bazıları tüm karakterleriniz için geçerli. Bu da diğer karakterler ile oyununuzun daha hızlı ilerlemesine yarıyor. Özetle 4. bölüme geçip atınızı elde ettikten sonra bence yan aktivitelere odaklanın. Burada ben özellikle Lilith'in sunaklarını bulmanın önemini vurgulamak istiyorum. Sanctuary dünyasında genelde biraz kıyıda köşede gizli yerlerde bulunan bu heykelleri bulmak hem şöhret puanı verdiği gibi hem de tüm karakterlerinizin istatistiklerini daimi olarak arttırıyor. Toplamda 160 adet Lilith sunağı var. Ve bunların hepsini bulduğunuz takdirde temel 4 istatistiğinizde 68'er puan ekleme, metalik taşıma kapasitesinde ise 100 artış ve 4 adet mükemmelliyet puanı elde edeceksiniz. O nedenle ilk oyununuzda bunları bulmaya odaklanmak bence gerçekten önemli. Diablo 4 ana hatlarıyla tek kişilik oyun gibi gözükse de aslında devasa çok oyunculu bir rol yapma oyunu, yani MMORPG. Sizin dünyanızda başka oyuncular da geziniyor. Ancak sizi çok fazla rahatsız etmedikleri, hatta birçok kez sizlere yardımcı oldukları bir oyun. Çevrenizde bu oyuncular gezerken bazen özel etkinliklere, yani eventlere denk geleceksiniz. Bunlar iki farklı kategoride karşımıza çıkıyor. Standart etkinliklerde ya bir mini boss'a karşı dövüşüyorsunuz ya da belli bir süre NPC karakterleri korumanız gerekiyor. Bu olaylar sadece sizin değil, aynı zamanda sizin seviyenize yakın bazı oyuncuların dünyasında da beliriyor ve hep beraber bu etkinliği tamamladığınız zaman genelde oyun sizi güzel ganimetler ile ödüllendiriyor. İşte bu tip olaylara denk gelirseniz mutlaka siz de savaşa katılın. Ödüller son vuruşu yapana değil, her katılan kişiye ayrı ayrı düşüyor. O nedenle özellikle oyunun başlarında bunları kaçırmayın derim. Ancak etkinliğe denk geleceğiz diye de etrafta gezinmeyi gerektirecek kadar önemli değil. Sadece Denk gelirseniz pas geçmeyin. İkinci olay tipi ise daha seyrek meydana gelen dünya bossları. İşte burada çok daha büyük ve zor boss'a karşı ve daha fazla oyuncu ile savaşıyorsunuz. Bu olayda hatta eğer yakındaysanız ekranda uyarı mesajı geliyor. İşte esas kaçırılmayacak etkinlik bu. Bence ne yapıyorsanız bırakın ve savaş meydanına koşun. Çünkü eğer boss'u yenerseniz oyun gerçekten ödül yağdırıyor. Son tavsiyemiz ise zindan temizleme ile ilgili. Diablo serisi malum bir sürü zindanla dolu ve bu oyunda da çeşit çeşit karşımıza çıkıyor. Peki bunlardan hangilerine öncelik vermek gerekiyor? Elbette seviyenize ve karakterinize uyan ödül veren zindanlar daha iyi seçimler. Ancak karakteriniz ne olursa olsun sizlere tavsiyem ilk olarak Kırık Tepeler bölgesinde bulunan Kayıp Arşivler adlı zindanı temizlemeniz. Bu zindanın son ödülü Koruyucu Yüz adlı bir item. Bunu herhangi bir zırh parçasına taktığınız zaman oyun başında sizi çok daha dirençli hale getirecek ki özellikle ikinci kademede oynuyorsanız bu oldukça işinize yarayacak. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu videodaki amacım yeni başlayanlara tüyo niteliğinde bilgiler vermekti. Diablo 4 gerçekten fazlası ile detaylı açıklamaya ihtiyaç duyan birçok bilgi içeriyor. Örneğin bu videoda bahsettiğim yüz yani aspect, renown, şöhret puanları gibi kavramlar ile ilgili daha detaylı bilgileri önümüzdeki günlerde çekeceğim içeriklerde bulabileceksiniz. Takipte kalın derim. Ayrıca Duello kanalına ilk defa denk geliyorsanız bu kanalda yüklediğim diğer içerikleri de göz atmanızı tavsiye ederim. Oyun incelemeleri, başlangıç rehberleri, oynanış ve tam çözüm videoları ile elimden geldiğince oyun hobimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Eğer ilginizi çekerse sizleri de abone olarak aramızda görmek beni memnun edecektir. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler. Bir başka Duello videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.